السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن شاء الله Ee, şefaat tanımı, şefaat, şefa kelimesi, şefaun kökünden alınmış olup, bu da fert, tekin, e, tekin zıttı, çift demektir. Başkası için hayır istemek anlamındadır. Çeşitleri şefaat, bir müsbet şefaat, diğeri menfi şefaat olmak üzere iki türlüdür. Menfi olan şefaat, Allah'tan başka hiç kimsenin gücünün yetmediği hususlarda Allah'tan başkasından istenen şefaattir. Kabirlerinde yatan ve işittikleri zannedilen ölülerden istenen şefaat gibi. Nitekim putlara, heykellere, kabirlere tapan müşriklerin durumu böyledir. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Estağfirullah. قُلْ لِلَّهِ شَفَاعَةُ جَمِيعًا De ki şefaat bütünüyle Allah'ındır. Zümer Suresi ayet 44. Yine şöyle buyurmuştur. لا استعذ بالله ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. عندهم بشقى شغرب تردغ ما حق شهدت Müsbet şefaat ve şartları. Müsbet şefaat sadece Allah'tan istenen şefaat olup iki şartı taşıması halinde e, sahiptir. Birincisi şefaat edene Allah'ın izin vermesi. İkincisi Allah'ın kendisine şefaat edilecek olan kimseden razı olması. Allahu Teala e, ayet kelimesinde şöyle buyuruyor: "Estabillä". يَوْمَئِذٍ لَا يَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ اِلَّا مَنْ اَذِنَ لَهُ الرَّحْمَٰنُ وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا O günde Rahman'ın izin vereceği ve sözünden razı olacağı kimsenin ki müstesna şefaatin hiçbir faydası olmayacaktır. Taha Suresi Ayet 109 Yine Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. اَسْتَعِذْ بِاللَّهِ وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا الا من بعد ايذن الله لمن يشاء ويرضى نitekim göklerde nice melek var ki Allah'ın dilediği ve razı olduğu kimse için izin vermesi dışında şefaatleri bir işe yaramaz Necm suresi ayet 26 bu ayetlerden açıkça anladığımıza göre şefaat ancak Allah'ın şefaat etmesini dilediği kimseler izin vermesinden ve kendisine şefaat edilecek olandan razı olmasından sonra gerçekleşir. Dolayısıyla bu türden başka bir şekilde şefaat isteğinde bulunan bir kimse şirke düşmüş olur. Kendisinden şefaat dilenen varlık ister bir taş, ister bir ağaç, bir güneş, bir ay yahut ölü ya da diri konumu ne kadar yüksek olursa olsun bir insan olması arasında fark yoktur. Şefaatin Allahu Teala'dan başkasından dilenmesi haram kılınmıştır. Kabir sahiplerinin insanları Allahu Teala'ya yakınlaştırdıkları iddiası ile kabirlere kabirdekilerden şefaat isteme fitnesi oldukça büyük bir hal almıştır. Oysa Allahu Teala'nın sakındırdığı bu durum bu olduğu gibi müşriklerin kendi putları hakkındaki iddiaları da bu idi. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى Allah'tan başka bir takım dostlar edinenler, biz onlara ancak bizi Allah'a daha çok yaklaştırmaları için ibadet ediyoruz derler. Zümer Suresi Ayet 3 Yine Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah. قُلِدُعُ الَّذ۪ينَ زَعَمْتُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له دكي الله تنبشق إله لرق أنا سردك لرنزي شغرا سيزا جواب onlar ne göklerde نا de yerde نا ديرده bir لأغرلغن جبير değillerdir. صاحب Onların buralarda hiçbir ortakları yoktur. Allah'ın onlardan bir yardımcısı da yoktur. Onun katında kendisine izin verdiği kimseden başkasının şefaati fayda vermez. Seb'e suresi ayet 22-23 Binane aleyh şefaat yalnızca ve sadece Allah'tan istenir. Bundan dolayı da dua eden kimse Allah'ın beni peygamberin yahut salih kullarının şefaatine nail et diye dua edebilir doğrudan bizzat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ve ölüp gitmiş salih kullardan şefaat dileğinde bulunulmaz. Evet. E, müsbet şefaatin kısımları, müsbet şefaatin Allahu Teala'dan istenen şefaat olduğunun öğrenmiş bulunuyoruz. Bunun da birkaç çeşidi vardır. Bu tür şefaatlerin kimisi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme münhasır olan türdendir. Kimisinin de ise kendisi de diğer melekler, nebiler ve salihler de ortaktır. Bu hususları daha önce belirttiğimiz şartlar çerçevesinde açıklayalım. Bir, ulul azim diye bilinen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapmaktan geri duracakları ve nihayet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar ulaşacak olan büyük şefaat. O vakit o sallallahu aleyhi ve sellem bu şefaati yapacak olan benim diyecektir. Bu hal insanların peygamberlere Rableri nezdinde kendilerine şefaat etmeleri için yönelecekleri vakit olacaktır. Böylece peygamberlere gelerek isteye, isteyecekleri şefaat ise hesap için bekleme yerinde e, mevkifte karşı karşıya kaldıkları sıkıntılardan yana Allah'ın kendilerine rahata kavuşturması olacaktır. İşte aziz ve celil olan Allah'ın peygamber Efendimiz'e vaad ettiği makam Mahmud da budur. Bunu Bukhari'de yer alan Ebu Hureyre'den e, rivayet ettiği şu hadisi delil teşkil etmektedir. İnsanlar önce Adem'e gidecekler. O da bu hususu mazeretini belirterek sonra Nuh'a, sonra İbrahim'e, sonra Musa'ya, sonra da İsa'ya gidecekler. Hepsi de özür beyan ederek nefsim, nefsim diyeceklerdi. Daha sonra da Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gidecekler. O da onlar için şefaatta bulunacaktır. Bunu Bukhari, Müslim, Ebu Hureyre'den rivayet ediyor. Evet. İkincisi ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin cennetlikleri cennete girmeleri ve cennet kapılarının insanlar açılması için şefaatte bulunması. Bunu da Müslümin Enes bin Malik'ten radıyallahu anh'den rivayet etmiş olduğu şu hadis delidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben cennette şefaat edecek insanların ilkiyim. Bunu da Müslüm Enes bin Malik'ten rivayet ediyor. Üçüncüsü ise bazı kafirler hakkında şefaati <laughs> Bu ise onun amcası Ebu Talib'e ait bir özellik olacaktır. Bundan dolayı ona ateşten iki ayakkabı gidirilecek, yahut da topuklarına kadar varan, fakat bundan dolayı beynini kayna kaynatacak olan bir ateş içerisinde konulacak şekilde azap hafifletilecektir. Ateş azabından Allah'a sığınırız. Evet, e bunu da Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh'den rivayet ettiği şu hadis delildir. Buna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurunda amcası Ebu Talib e zikredilince şöyle buyurmuştur. Muhtemelen kıyamet gününde şefaatimin ona faydası olacaktır. Bundan dolayı o topuklarına kadar varan ve bundan dolayı beyninin kaynamasına sebep teşkil edecek olan ince bir ateş içerisinde konulacaktır. Rabbim bizi cehennem ateşinden korusun. Bu cehennemin en düşük azabı ateş topuklarına kadar gelecek ve oradan beyni kaynayacak. Bu en düşük azab, cehennemin en düşük azabıdır. Allah'ım mahfazma ya Bu üç türlü şefaat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in e, münhasır olan ve başkasının sahip olmayacağı şefaat türleridir. Dört, cehenneme girmiş bulunan muahid fakat büyük günah kebair işlemiş kimseler hakkında şefaatte bulunmak ve böylece ateşten çıkarılmaları buna da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in benim şefaatim ümmetim arasından bir günah işlemiş kimseler içindir. 140. Bunu da Ahmet Ebu Davud Enes İbni Malik'ten rivayet ediyor. Sözü delil teşkil etmektedir. 5. Cennet ehlinde derecelerin yükseltilmesi için şefaatte bulunmak. 6. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir takım kimselere hesapsız ve azapsız olarak cennete girmeleri için şefaatte bulunması. Buna da Buhari ve Müslim'in e rivayet ettikleri şu hadis delil teşkil etmektedir. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bu hadiste şu ifadeler yer almaktadır. Derken gözümün önüne pek büyük bir kalabalık gösterildi. Bana bu senin ümmetindir. Onlarla birlikte hesapsız ve azapsız olarak cennete girecek 70 bin kişi de vardır denilir. Sahabi onlar kimlerdir ey Allah'ın Resulü diye sorunca şöyle buyurdu. Bunlar kendilerine rukiye yapılmasını istemeyenler, uğursuzluk düşüncesine kapılmayanlar, dağlanmayanlar ve yalnızca Rablerine tevkül edenlerdir diye buyurdu. Bu sefer Okkaşe bin Mihsan el-Esedi ayağa kalkarak ey Allah'ın Resulü Allah'a dua et beni onlardan kırsın dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sen onlardansın diye buyurdu. Bir başka adam da ayağa kalkarak Allah'a dua et de, beni onlardan kırsın deyince Allah Resulü bu usta o e, okeşe, senden önce davrandı diye buyurdu. Bunu da Buhari Müslim İbni Abbas'tan rivayet ediyor. Bu son üç tür şefaat ise sadece Peygamberimize münhasır değildir. Aksine o da Allah'ın kendilerine izin vereceği melekler, nebiler, salihler ve benzerleri de bu tür şefaatlerde bulunabileceklerdir. Evet. Vela ve bera, dost edinmek ve uzaklaşmak, düşman edinmek. Tanıma vela, bir şeye yakın olmak anlamında kullanılan bir şeye veli olmaktan maslardır. Burada maksat ise Müslümanların sevgilileri, yardımlaşmaları ve dayanışmaları ile düşmanlara aleyhine Müslümanlara yakın olmak ve onlarla beraber olup kalkmak demektir. Bera e, kesmek anlamında bir mazlardır. E, kalemi tıraş etmek anlamında e, bera'el kalem tabiri de buradan gelmektedir. Burada kasıt ise kafirler ile dini ilişkiyi koparmak ve onları sevmemek, onlara yardım etmemek, zaruret olmadıkça da onların ülkelerinde ikamet etmemek. Dinde vela ve beranın yeri şüphesiz İslam'da vela bera, e, ve beranın pek büyük bir yeri vardır. Bu sebeple bu iki husus iman bağlarının en güçlü olanlarındandır. Bunların anlamı ise Müslümanlar arasında sevgi ve e, ülfet bağlarını güçlendirmek, İslam düşmanlarıyla ile de İdeşkerer koparmaktır. <laughs> İbn Abbas radıyallahu anhu şöyle dedi rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. <laughs> İman kullarının en göçülleri Allah için veli edilmek ve Allah uğrunda düşmanlık yapmaktır. Allah için sevmek ve Allah için nefret etmektir. Bunu da Taberani el-Mücemu'l Kebir'de, el-Mücemu'l Kebir'de Beyha u Şerhü's Sünen'de İbn Abbas radıyallahu anhu'dan Hasan bir isnatla rivayet etmişlerdir. Vela ve bere tevhidin haklarındandır. Müslüman kimsenin Allah için veli edilmesi, Allah için düşmanlık beslemesi, Allah için sevmesi, Allah için boz edip nefret etmesi, kafirlere düşmanlık ederek onlara boz edip onlardan teberri ederek uzaklaşması gerekir. Allahu Teala müminleri veli edilmenin gereği hususunda şöyle buyurmaktadır. Saygı إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون sizin veliniz ancak الله Onu peygamber eder ve boyun eğerek namazı kılan ve zekatı veren resulünü və ve möminləri veli edən isə şübhə yox ki, Allahın əzbi e, qalib olacaqların ta kendiləridir. Maide 55-56. Allah Taala kəfirləri veli edilmənin haram olduğu haqqında da şunları söyləməkdir istəyirlə. لا تجد قوما يؤمنوا بالله واليوم الآخر ودون من حد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو إخوانهم أو, إخوانهم أو عشيرتهم الله باهرة قلنا إيمانا ذن هش الله ورسوله إلى سنور مجادلة مجادلة سيبان لرا سيبقى بسلدك لرني İsterse bunlar babalar yahut oğullar yahut kardeşleri ya da doğa soydaşları olsun. Mücadele Suresi ayet 22. Müdahene ve bunun veli edinmek ile ilişkisi. Müdahene dünyalık için isyankarlara, kafirlere karşı iyi görülmek merfu, marufu emredip münkerde <laughs> münkerden alıkoymayı terk etmek ve Müslümanların dini e, din için göstermesi gereken gayretten geri kalması demektir. Buna örnek olarak, masiyet işleyen ve kafir olan kimseler ile ünsiyet kurmak, onlar masiyet yahut küfürlerini sürdürdükleri halde onlarla beraber oturup kalkmak ve güç yetirmekle birlikte onların bu yaptıklarını tepki göstermeyi terk etmek gösterilebilir. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor, Estağfirullah لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا İsrail oğullarından kafir olanlar Davud'un ve Meryem oğlu İsa'nın diliyle lanetlenmişlerdir. Bu onların isyan etmelerinde ve haddi aşmalarından dolayıydı. Onlar işledikleri herhangi bir kötülükten birbirlerini vazgeçirmeye çalışmazlardı. Onların yapmakta oldukları gerçekten ne kötü bir şeydi. Onlardan birçok kimsenin kafirleri veli edindiklerini görürsün. Maide 78-80 Mudarat, idare etmek hükmü ve bunun e, vela ve beraya etkisi. Mudarat, yumuşak söz söylemekle kötülüğü ve şerri önlemek. Şer sahibi kimsenin şerrinden korunulması halinde yahut da fiilen işlemekte olduğundan daha büyük bir kötülüğü yapabilecek olması halinde ona karşı sert davranmayı terk etmek yahut da yüz çevirmektir. Doğrusu, Öğretirken e, cahile karşı yumuşak davranması, davranmak, fasık bir kimseyi işinden alıkoymak isterken, yumuşak davranıp ona karşı sert ve haşim davranmamak ve özellikle de kazanılmasını ihtiyaç duyulması halinde ona yumuşak söz ve davranışlar ile karşı tepki vermek demektir. Ayşe radıyallahu anh'den gelen hadiste belirtildiğine göre bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna girmek için izin istedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce bu aşiretinin ne kötü bir kardeşidir yahut da ne kötü bir oğludur dedi. Fakat oturunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzü gülüçleşti ve onunla güzelce konuşup ona güzel davrandı. Adam ayrılıp gidince Aişe radıyallahu ey Allah'ın Resulü sen bu adamı gördüğünde şöyle şöyle dedin. Sonra de yüzüne karşı güldün ve onunla konuşup sohbet ettin dedi. Bu sefer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ey Ayşe, sen benim kötü ve çirkin davrandığımı ne zaman gördün? Şüphesiz kıyamet gününde Allah nezdinde insanların en şerli olanları, insanların şerrinden korunmak için terk ettiği kimseler olacaktır diye buyurdu. Bunu da Buhari Ayşe validemizden rivayet eder. Görüldüğü gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu adamı şerli olmakla birlikte huzuruna girince dinin maslahat sebebiyle idare etti. Bu da müdaratın idare etmenin eğer şerri önlemek ve kişiyi ısındırmak yahut da şerrini azaltıp hafifletmek bakımından tercih edilir bir maslahat bulunması halinde veli edilmek ilkesine aykırı düşmediğini göstermektedir. Bu Allahu Teala'ya davet etmenin yöntemlerinden birisidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve şerleri, şerlerinden korunmak ve hem onları hem de başkalarının kalplerini ısındırmak için Medine-i Münevvere'de münafıkları idare etmesi de bu kabildendir. Evet. Ve ve, vela ve beraya bazı örnekler. Allahu Teala İbrahim aleyhisselamın durumunu anlatarak şöyle buyurmaktadır. Sayyidübillah. قد كانت لكم اسوه حسنه في ابراهيم والذين معه اذ قالوا لقومه انا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوه والبغضاء ابدا حتى تؤمنوا بالله وحده İbrahim de ve onunla beraber olanlarda sizin için gerçekten uyulacak güzel bir örnek vardır. Hani onlar kavimlerine muhakkak bizler sizden ve Allah'tan başka ibadet ettiğiniz şeylerden uzağız. Sizi inkar ettik yalnızca Allah'a iman edinceye kadar bizimle sizin aranızda düşmanlık ve kin ebediyen baş göstermiştir demişlerdir. Mümtehine suresi ayet 4. الله تعالى إنسان قردهلر مهاجرين، فليزملر حقندا ده شوي لا بيرمقتضر استعد بالله، والذين تبووا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة وَمَنْ يُقَشُحَ النَّفْسِهِ فَاُلَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ Onlardan evvel Medine'ye yurt edinip e, imana sahip olanlar ise kendilerine hicret edenleri severler ve bunlara verilen şeylerden dolayı kalplerinde bir çekemememizlik duymazlar. Kendileri fakirlik içinde bulunsalar dahi muhacirleri öz nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar umduklarını bulanların ta kendileridir. Haşr suresi ayet 9. İsyankarları ve bidatçileri veli edilmenin hükmü. Aynı kişide hayır ile şer günahkarlık ile itaat, mahsiyet ile sünnet ve bidat bir arada bulunacak olursa onda bulunan hayır kadar veli edilmeyi ve mükafat kazanmayı hak eder ve onda bulunan şerre göre de düşmanlık görmeyi ve cezalandırmayı hak eder. Aynı kişide izzet ikram görmeyi de, küçük düşürmeyi de gerektiren özellikler bulunabilir. Bundan da ötekinden de bir pay sahibi olarak iki şey bir arada olabilir. Hırsızlık dolayısıyla ile eli kesilmekle birlikte beytül mal'den kendisine yetecek miktar verilen ve sadaka bağışlanan fakir hırsız gibi işte ehli sünnet ve cemaatin üzerinde ittifak ettikleri esas budur. Dünyevi işlerde kafirlere karşılıklı ilişkiye girmek veli edinmenin kapsamına girer mi? Salih naslar dünyevi işlerde kafirlerle karşılıklı ilişkiye girmenin caiz oluşuna delil teşkil etmektedir. Alışveriş, ücretle kiralama, ücretle çalıştırma meseleleri zorunlu hallerde onlardan yardım istemek gibi. Ancak bunların daha bunların e, dar bir alanda ve İslam ve Müslümanlara zarar vermeyecek bir çerçevede olması şarttır. Peygamber sallallahu ve sellem, e, Abdullah bin e, Leysi'yi yol bilen iyi, iyi bir kılavuz olarak ücretle tutmuştur. Aynı şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve bir sağ arpa karşılığında zırhını bir Yahudi'ye rehin bırakmıştır. Ali radıyallahu anh de Yahudi bir kadının yanında ona bir kuyudan su çekmek üzere işçi olarak çalışmış. Onlara her birisi bir hurma karşılığında 16 kova su çekmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve de müşriklere karşı savaşta Medine'de bulunan Yahudilerden yardım almıştır. Kureyş kafirlerine karşı da Huzalıların yardımını almıştır. Bütün bunlar Allah için veli edinmenin ve ilişkileri koparmanın vela ve beran üzerinde olumsuz bir etkisi olmaz. Ancak Müslümanlar arasında yaşamakta olan kafirlerin genel adaba uymaları ve kendi dinlerine davet etmemeleri propagandasını yapmaları da şarttır. Evet. İnşallah bu kadar e, kaldığımız yerden devam ederiz. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين